Hastalardan sık aldığım bir soru. Hocam burun kanadığında ne zaman ileri tetkik yapılmalıdır ya da bir KBB uzmanına başvurulmalıdır? Eğer burnunuz sık sık kanıyorsa, burun kanamanız 20 dakikadan uzun sürüyorsa, ailede burun kanaması olan başka bireyler varsa, yine burun dışında vücudunuzdaki başka bir organda da kanama varsa bir KBB uzmanı görüşü almanızı öneriyorum. Şimdi tekrarlayan burun kanamalarında benim önerdiğim kabızlıktan, ıkınmaktan, ağır kaldırmaktan uzak durmanız. Öksürme, sümkürme gibi davranışlardan ya da burun içini karıştırma gibi davranışlardan uzak durmanızı öneriyorum. Güneşten ve sıcaktan uzak durulmasını, yine klima, kalorifer gibi ortamlarda burun içinizi nemli tutun. Nemlendirici spreylerden yararlanabilirsiniz bunun için. Eğer hipertansiyonunuz varsa bunu stabilize etmek zorundasınız ve damar genişletici ilaçlar kullanmamanızı önermekteyim.